Kadir neredesin? Seni yakaladım. Seni yakaladım. Yakaladım seni. Tamam, yakalamayacağım. Au. <laughs> Hadi gel.
Baba, ben kaymıştım.
E gel buradan kay, hadi gel. Gel buradan. Hadi çık yukarı.
Moçku bindi. Baba bak.
Nedir o?
Baba.
Bu ne?
Uçak.
Uçak mı? Abo, Kadir uçağa biniyor.
Ay ya.
Ne oldu? İn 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 in. İn, ne oldu? Kalk hadi kalk. Tamam. Tamam kalk ben sana. Bakayım bakayım bakayım. Tamam tamam tamam, geçti geçti. Geçti geçti, tamam geçti.